Araçlar merkez olduğunda bizim prangamıza dönüşüyor hocam. Bu yüzden süreç içerisindeki bir parça bilinçli farkındalık, kendimize sadece şu soruyu sormak. Buna bu kadar vakit ayırmaktan muradım ne? Beni nereye götürüyor? Ve götürdüğü yer gitmek istediğim yer mi? Nasıl yaşamak istiyorum? Ve nasıl ölmek istiyorum? Bu soruları sadece bir kere e, hayatımız boyunca kendimize sormayı denesek, aslında meşgul olduğumuz bir sürü şeyle meşgul olmayı bırakıp, meşgul olmaya adanmak istediğimiz pek çok şeye motivasyon bulabiliriz. Ama o kadar artık gölgede kaldı ki, o kadar algoritmalarla birlikte hiç önemli olmayan başka şeyler önemliymiş gibi hissediyoruz ki, hiç olmadığı kadar tatiller önemli mesela. Tatil yapmak ve nereye gittiğimiz ve o tatilin standartları. Hiç olmadığı kadar e, bazı araçlar önem kazandı. Başarı, görünüm, sosyal medyada görünmek inanılmaz önemli ve varlık amacımız gibi. Oysa artık mesele görünme arzusu değil hocam. Görülmeme korkusu. Yani görünmemekten o kadar korkuyoruz ki nasıl görüleceksek hayatımızı oraya adıyoruz. Ve maalesef adadığımız yolda da o içimizdeki boşluk ve açlık doymuyor. Dolayısıyla da anoreksiya ruhun bir çığlığı aslında. Sen görülmeyi merkeze koyarsan, güzelliği merkeze koyarsan ben doymuş olmuyorum. Benim açlığım böyle doymaz. Ve sen ne kadar beni böyle doyurmaya çalışırsan ben o kadar daha fazla kanıyorum, yaralanıyorum, zorlanıyorum ve sıkışıyorum. Duymayı bilen bir çift kulak bunların hepsini duyabilir. Dilerim bu noktaya gelmeden duyalım. Ruhumuzun sesini, kalbimizin sesini.